Akmış bir dinoflagellat var şu an. Görebildiğiniz. Bakın şu kalkı hücrenin içindeki sıvı işte böyle hepsini dışa hepsi verdiği için yapışıcı bir özellikte.
Marmara Denizi'ne bakıldığında bu sene çok fazla müsilaj görüyoruz. İşte o müsilaja sebep olan tek hücreli canlı türlerinden bir tanesi.
2007-2008 yılında gözlemlediğimiz türlerimizin çoğu yine müsilajdan sorumlu olan türler baskındı. Onların dışında farklı olarak Phaeocystis adını verdiğimiz farklı bir grup oldukça boldu. Onları kültür ortamına alarak çoğaltmaya başladık. Bu bize neyi sağlayacak? Denemeler yapacağız. Onu canlıyı biz belli bir sıcaklık, azot, fosfor limitleyici olarak kullanarak, strese sokarak hangi şartlarda, hangi noktada müsilaj salgıladığını belirleyeceğiz. Şimdi ilk olarak 2007-2008 yılında gözlendi. Şu an çok daha fazla bir oranda gözlendi. Farklılık ne olabilir? Yani o dönemle bu dönem arasındaki tür kompozisyonunda farklılık var mı? Müsilaja sebep o dönem hangi canlılarsa şu anki baktığımız örneklerde de gene onlar var. Ama evet, tür kompozisyonunda bir değişiklik var. O dönemden farklı olarak da görmediğimiz bir tür daha aktif hale gelmiş durumda. Onun da müsilaja katkısı var. Bunun dışında azot fosfor yükü. Demek ki 2007-2008'den sonra yoğun bir girdi olmuş ki gerek yağışlarla tarımsal alandan girdi, gerek evsel endüstriyel atık oranları yükselmiş ki biz bu yapıyı yoğun olarak bu sene görmeye başladık. Bu canlılar zaten suda olması gereken canlılar, suya oksijen veren canlılar. Buradaki olay bu canlıları strese sokan bir faktör var. Bu nedenle dışarıya müsilaj salınımı gerçekleşiyor. Şimdi bu algleri yok etmek herhalde yapabileceğimiz en kötü şey olur. Çünkü bunlar fotosentez yapan, ortama oksijen veren canlılar. Bunlar sularımızda olmak zorunda, olmadığı takdirde biz soframızda yiyeceğimiz balığı bile bulamayız. Bunları strese sokan faktörleri bizim yaratmamamız gerekiyor. Yani insanoğlu olarak atıklarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Doğayı korumamız gerekiyor. Kıyısal alanlarımızı korumamız gerekiyor. Sahil şeridini eğer siz beton yığınıyla çevirirseniz su kendini yenileme kapasitesine sahip olamaz. Kıyıya vurma hareketi bile bir deniz dalgasıyla kıyısal alanlarda su kendisini temizleyebilir. Sahra tozunun Marmara bölgesinden geçişinden yaklaşık 3-4 gün sonra bir klorofil patlaması var. Yani bu canlıların aşırı çoğalma verisi elde ettik. Demir, şimdi düşünüyoruz demir nerede etkindir diye. Azot suyu içerisinde Azot döngüsü dediğimiz bir olayda çevrime giriyor bu azot olsun, fosfor olsun. O çevrimde demir katalizör rol oynuyor. Ama en çok azot fosfor dediğimiz yükün fazla olması. Şimdi uzun bir süre hepimiz evlerde kaldık. Bir buçuk seneden fazla, 2 seneye yaklaşır dönemde ve yoğun deterjan kullanımı oldu. Deterjan içeriklerinde fosfor var. Tarımsal alandan yoğun azot girdisi var. Mart dönemi yağışlarla geçti. Şimdi ortama gelen bu besin maddeleri bu canlıların besin kaynağı. Çünkü bunlar da azotu alacaklar. Protein olarak, yani amino asitlerinin yapısında kullanacaklar. Fosforu alacaklar, ATP sentezinde kullanacaklar. Yani canlının ihtiyacı olan maddeler suda bol olduğu zaman besin kendileri için besin sıkıntısı çekmemiş oluyor. Korona dönemi, Covid dönemi daha doğrusu hepimiz evde yoğun deterjan kullandık. Yani onun dışında hepimizin hani yeme içme şeyleri bile arttı. Yani bunlar bile etken. Virüsün etkisi olmuş olabilir mi bilmiyorum. Yani suda bununla ilgili arkadaşların da bir an önce bu çalışmaları yürütmeleri gerekiyor. Örneğin ilkbaharda genellikle Marmara Denizi'nde diatom dediğimiz grup içerisinde bir türümüz var, patlama yapar. Şu an mesela onu görüyoruz. Skeletonema costatum Latince adı. Cylindrotheca closterium, bu da müsilajdan sorumlu.